Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey yapacağız tekrardan. Şimdi envanterimizi arkadaşlar gördüğünüz üzere baya baya fazla kasa aldım. Amına koyayım var ya. O parayla, çıkardığım parayla hepsinin amına koydum paranın bak. Bak yemin ediyorum amına koydum paranın. Her yerden aldım parayı, yemin ediyorum bak. Buraya çok fazla para harcadım. İnşallah bir şey gelir buradan. Bak ben şu kelebeği istiyorum. Sadece şu anda şu kelebek. Gözümde sadece şu an kelebek var. Hadi. Bir şey gelsin. Vallahi billahi başka bir şey istemeyeceğim. Bak bir şey gelsin. Vallahi billahi bir şey istemeyeceğim senden ya. Allah belanı versin. Bu ne ya? Şimdiden o bok gelmeye başladı. Birazcık ana sesi kısalım. Tamam. Hiç korkmadan açabiliriz arkadaşlar. Kanka dalga mı geçiyorsun? Bunun şansını kaç yaptınız siz de amına koyayım? Şu Aztek'ten vazgeçti amına koyayım. Başka skinler veriyor artık bana. Ha bak şunu, şunu asla vazgeçmezsin tabii sen. Allah belanı versin. Anasını sikeyim ya. Aa, o ananı sikeyim, geldi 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 geldi. Geldi de bok gibi geldi. Amına koyayım seni. Bu ne? <laughs> Geldi. Geldi geldi oğlum, geldi lan geldi. Çünkü yüzde yüz karım karşılayacak bir şey çıkacak kelebek olarak. Çıkarsa tabii. Çıkmazsa yarraydık. Ya çıkmayacak biliyor musun? Vallahi ihtimali var. Çıkmama ihtimali var. Hadi oğlum ya. Şimdi kuşumu açtıracağım amına koyayım. Şu mavi görmek o kadar bıktım ki. S S G. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan. Bekle dur. Bekle dur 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 dur. Ananı sikeyim kanka, float'a bak.